Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler. T beş Alibeyköy Eminönü tramvay hattını sizlere bugün tanıtacağız. Evet, burası Unkapanı Haliç Köprüsü, Galata Kulesi'nin hemen yanı. Cibali Kara Karakolu diyeceğim geliyor. Evet, Cibali durağı son durak yani burada oluyor. Şu gördüğünüz yerde Alibeyköy'e kadar, buradan Alibeyköy Cep Otogarı'na kadar gidiyor. Gelin hep birlikte videomuzu izleyelim.
Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler. Yine bir metro tanıtımında sizlerle birlikteyiz. T beş Eminönü Alibeyköy tramvay hattı. Evet arkadaşlar, tramvay hattı dokuz kilometre uzunluğunda otuz araç kapasiteyle çalışacak. on iki istasyon var. otuz dakika sürecek Alibeyköy'den Eminönü'ne, Eminönü'nden Alibeyköy'e gitmek. Bir saatte yolcu yönü on iki bin, yani toplamda yirmi dört bin yolcu kapasitesiyle çalışacak. Bir saatte yirmi dört hatları hemen sayalım. Alibeyköy Cep Otogarı, yani uluslararası otobüslerin yanaştığı yer. Gerçekten oradan ulaşım zordu. Şimdi kolaylaşacak. Alibeyköy Metro, yeni açılan Mahmut Bey Metrosu, Alibeyköy durağının orada bir durağı var. Alibeyköy Merkez, Alibeyköy Merkez Şişli yönüne dönüş yolunun olduğu tam orada bir durak var. Üniversite hemen sonraki durak.
Evet, şu anda Cibali durağına geldi.
Silahtar Mahallesi, Silahtar Tüneli'nin ve Silahtar Deresi'nin köprüsünün olduğu yerde iki bir durak.
Tramvay deneme test sürüşleri yapılıyor.
Eyüp Sultan Devlet Hastanesi'nin tam önünde bir durak.
Tam Fatih Camii'nin, hayır, Yavuz Sultan Selim'in Camii'nin alt tarafı Unkapanı yol girişi, aynı zamanda Galata Kulesi'nin tam karşısı Haliç Köprüsü'nün
Eyüp Sultan Teleferik Seyarlısı Otesi'nin orada tam bir durak. Feshane, eski etkinliklerin yapıldığı Feshane kültür bakımına ayrıldı şu anda.
Haliç Köprüsü'nün orada Cibali durağı.
Ayvansaray Köprüsü, Balat, Tarihi Balat, Tarihi Fener ve son durak Cibali şu anda.
Evet. Son durak burası.
Daha sonra bu hatlar Eminönü ve Topkapı Sarayı'na kadar uzaması bekleniyor kademeli olarak. Unkapanı Köprüsü'nde bir geçiş yapılması bekleniyor. Onun işi uzun sürecek. Yaklaşık bir beş altı ay sürmesi bekleniyor. Daha sonra orası da açılacak. Şu anda açılan bu hatlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sahil boyunca deniz kenarından ilerleyen tek hat olacak bu Türkiye'de. İlk hat olacak. Sahil boyunca yolculuk yapacaksınız. Önce bir göleti geçeceksiniz Alibeyköy'den gelirken. Daha sonra Haliç kıyılarına, Celil'le Haliç'in denizin buluştuğu yere geleceksiniz.
Daha sonra da Unkapanı Köprüsü'nden altından yanından geçip Haliç'ten Galata Köprüsü'nün karşısından Eminönü'ne ulaşacaksınız. Sağ tarafta ise tarihi bir doku var. Evet arkadaşlar, tarihi bir doku. Alibeyköy'den başlayıp Eyüp Sultan Mezarlıkları, Sherlock Tepesi, Eyüp Sultan Camii, İslam'ın Türkiye'deki Mekke'si ve Mescid-i Mescid-i Aksa'sı olan yer olan Eyüp Sultan Türbeler kenti, Türbeler ilçesi olan Eyüp Sultan'dan geçecek. Daha sonra tarihi Balat, tarihi binalar, tarihi evler, tarihi sokaklar, yeni etkinliklerin olduğu, yeni kafelerin olduğu, herkesin şu anda popüler bulduğu kafelerin olduğu yer, Çukur dizisinden de nam salan sokakların orasından, yanından geçecek hemen, oraya ulaşım kolay olacak. Evet arkadaşlar, İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir senede ikinci metroyu açarak gerçekten çok başarılı bir çizgi yakaladı. Hemen başladığı işi bitiriyor. Sizlere ikinci kez bir metroyla, metro açılışıyla iki bin yirmi bir yılının ilk metrosu olarak sizlere yolculuk için sunacak. Diyoruz bu başarıdan dolayı. Zor dönemde, bu pandemi döneminde ekonomik şartların, İ B B'nin gelirlerinin düştüğü bu dönemde gerçekten bir para, bir bütçe bulup bunları tamamlayabilmek büyük başarı. Kendilerinden tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Evet arkadaşlar, bu hat gerçekten çok büyük bir yolcu kapasitesi olacak. Çok büyük bir yolcuya kolaylık sağlayacak. Evet, Alibeyköy Cep Otogarı yıllarca Anadolu'dan bütün otobüslerin geldiği Alibeyköy Cep Otogarı'nda bıraktığı yolcular oradan otobüs seferleri olmadığı için, dolmuşlar olmadığı için, minibüsler olmadığı için taksilerle gidip geliyorlardı. Artık Cep Otogarı'ndan metrolarında, tramvaya bindiklerinde Alibeyköy Mahmut Bey yanında aktarma yapabilirler. Eminönü'ne gelip Hacı Osman Yenikapı metrosuna aktarma yapabilirler. Eminönü'ne kadar gelebilirler. Gerçekten büyük bir kolaylık olacak. Alibeyköy'lüler için yine öyle. Sürekli trafikte gidiş gelişte aksadıkları Alibeyköy yolunda Artık otuz dakikada Alibeyköy'den bindiklerinde Eminönü'nde olacaklar. Evet arkadaşlar, Alibeyköy'ün hemen gerisindeki beşinci Levent konutları gerçekten realistik odasına açılacağına kadar onlar için beşinci Levent konutlarında oturanlar için muhteşem bir fırsat olacak bu. Yine hemen Beşevler'in karşısında beşinci Levent'in karşısında olan Akşemsettin Varoşları, yakınları, etrafları, Güzelbahçe, oraların Güzeltepe, oraların gerçekten ulaşımı için harika bir fırsat olacak bu tramvay hattı. Yine Eyüp Sultan'da Eminönü'ne, Eminönü'nden Eyüp Sultan'a turistik akımın muhteşem bir fırsata dönüştüğü yer olacak. Gerçekten bu güzel manzaralı yolculukla birlikte Eyüp Sultan'a gelmek isteyen, Eyüp Sultan'a tarihi ziyaretleri yapmak isteyenler, türbe ziyaretlerine, Ramazan bayramlarında, Kurban bayramlarında türbe ziyaretlerine gelenler için, Eyüp Sultan Camii'nde namaz kılmak isteyenler için muhteşem bir fırsat olacak. Yine Balat'taki kafeler, renkli kafeler, çay kahve içilen kafeler, ikinci el açık arttırım satış yerlerine gelenler için de inanılmaz bir fırsat olacak. Faydalı bir hat olacak. Bütün İstanbullulara, on altı milyon İstanbullulara hayırlı olsun. Gerçekten bu metro tramvay hattı çok güzel olacak. Sizlere ilk açıldığında da yolculuk yapıp bir video hazırlayacağım. Şimdi bu videoyu izleyerek test sürüşlerini görebilirsiniz. Eğer kanalımı beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Hepinize sağlıcakla kalın. İyi günler.
Yok yok.
Sayın yolcularımız, on beş Ocak'tan itibaren HESKO'da eşleştirmesi yapılmamış İstanbul kartlar toplu taşımada kullanılamayacaktır.
Senin son zamanın geçmiş Allah.
Stay behind the yellow line on the platforms.
Buradan bir Bayanlar, bayanlar.
Sonra burada sahilden gider, burada sahilden gider, sahilden gider, buradan gider, sahilden gider. Burada sahilden boyu gidecek, boyu gidecek, gidecek,
Müdürü görmüş. Müdürü gördüm. He? Müdür oldu derim. Gelecek bu sefer alıp parçası var.